Evet, beklenen an geldi. GlobalGameJam 2025 sizlerle. 20-26 Ocak tarihleri arasında yapılacak olan bu Game Jam için dünyanın dört bir yanında insanlar... Bir dakika, bir dakika. Game Jam ne demek? Bugün Game Jam'lerden, benim katıldığım bir Jam'den ve bu Jam'de yaptığımız oyundan, şu anki mevcut durumumdan, GlobalGameJam planımdan ve yeni gelecek videolardan bahsedeceğiz. İyi seyirler. Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi hiç bilmeyenler için GameJam nedir ondan bahsedelim. GameJam kısacası bir oyun geliştirme maratonudur. Oyun geliştiricilerinin bir araya gelip belirlenen bir tema etrafında belirli kurallar çerçevesinde oyun geliştirmesidir. Nedir bu kurallar? Aslında belirli kural yok arkadaşlar. Kurallar etkinlikten etkinliğe göre değişebiliyor. Ama genel olarak konuşmak gerekirse 48 saat veya 72 saat arasında süren tek veya ekipçe katılabildiğiniz temanın söylenip yarışmanın başladığı etkinliklerdir. Peki GameJam süreci nasıl ilerliyor? Bunu katıldığım bir Jam üzerinden anlatacağım size arkadaşlar birazdan ama önce GlobalGameJam nedir? GlobalGameJam dünya çapında yapılan ve en çok katılım alan Game Jam'dir. 2024'te 102 ülkede 796 noktada 35 binden fazla kişi katılmış. Beni Güldür temasında 48 saat içinde 9964 tane oyun geliştirilmiş. Yılda bir kez genelde Ocak ayında yapılıyor. Bu seneki tarihte 20-26 Ocak arasında. Bu Game Jam'de hem fiziksel hem de sanal katılım mevcuttur. Yüz yüze kısmını çeşitli bölgelerde organizatörlüğünü üstlenen gönüllü ekipler yapıyor. Birçok üniversiteler, birçok teknoloji merkezleri aslında üstleniyor. Bu gönüllü ekiplere ve Global Game Jam'in etkinliğinin diğer tüm detaylarına kendi web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Linki aşağıya bırakıyorum. Şimdi gelelim Game Jam sürecine. Ben bundan 10 ay önce katıldığım bir Jam üzerinden anlatacağım arkadaşlar size bunu. İki arkadaş olarak Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Dijital Oyun Tasarım Topluluğu'nun düzenlediği UlJam'e katılmıştık. İlk Game Jam deneyimimdi. Hatta ilk oyun geliştirme deneyimim buydu. Jam'den 10 gün önceydi galiba. İki arkadaş sıfırdan başlamıştık Jam'e hazırlanmaya. Jam sürecinde oyun yarıda kalsa da bir oyun geliştirmiştik. Şu an arkada gözüken oyun. Jam'e hazırlık sürecimiz, Jam etkinliği ve sonrası bu oyun hakkında konuşmamız, neden yarım kaldı, nasıl oldu, neleri başardık, neleri başaramadık, nasıl yaptık hakkında bir video yapmayı da planlıyorum ama şu an sadece genel olarak GlobalGameJam ve Game Jam hakkında bir fikir edinelim diye süreci konuşalım. Süreç şu şekilde işliyor. Başvurumuzu yaptık arkadaşlar. Başvurumuz onaylandı ve Jam gününe geldik.
Bir şehir içinde olduğumuzdan dolayı direkt Jam alanına geçtik ama şehir dışından gelenler için de belirli bir saatte otogardan şehir içinden otobüsler ayarlanmıştı. Jam'e daha başlamadan önce toplanmaya başladık. Hazırlıklarımızı yaptık. Kurulumların, bilgisayar kurulumları falan yaptık onları. Takım kurmak isteyenler takım kurdu. Daha sonra saati geldiğinde tema bize söylendi ve 48 saati geri sayım bizim için başlamış oldu. 48 saat boyunca oradaydık arkadaşlar. Bu Jam'de dışarı çıkma imkanımız vardı fakat tüm ihtiyaçlarımız sağ olsun karşılandığı için biz genel olarak bir yere gitmedik. Ara ara hava almaya çıktık. Bazen de namazı içeride değil de yakındaki camide kıldık. Bu 48 saatte proje geliştirme, oradaki yeni insanlarla tanışma, sohbet muhabbet etme ve çeşitli etkinliklerle geçiyor. 48 saatin sonuna geldiğimizde artık projeler durdu. Projelerimizi sayfaya yükledik. Daha sonra jüri oyunları inceledi. Birinciler belirlendi. Biz birinci olduk. Ama sondan birinci olduk. Oyunu incelemek isterseniz aşağıya linkini bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra ödüller takdim edildi. Son konuşmalar yapıldı. Çıkışta bize ufak hediyeler verdiler. Onları aldık. Genel olarak süreç bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da bilmeyen arkadaşlarımızın aklına fikir olsun diye anlattım. Şu an dördüncü konu başlığımızdan da bahsedip bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz benim. Az önce bahsettiğim gibi 8-10 günlük bir çalışma yapmıştık. Ardından da Game Jam'e katılmıştık. Ve bu benim ilk oyun geliştirme deneyimimdi. Maalesef ki o Game Jam'den sonra çeşitli sebeplerden dolayı oyun geliştirmeye devam edememiştim. Ama artık Allah'ın izniyle bu Game Jam vesilesiyle de oyun geliştirmeye tekrardan başlıyorum. Kurduğum bu kanalda da birlikte bu yolculuğa çıkacağız inşallah. Peki planda ne var? Bugün 8 Ocak. Bugünden itibaren Global Game Jam'e 16 gün var arkadaşlar. Bu 16 günlük süreçte Aseprite ile temel bir pixelArt öğrenmeyi düşünüyorum. Buna ek olarak temel kodlamaya bakıp 2D Unity oyun geliştirme videoları ile de Unity, Unity C Sharp'ı ve kafamdaki 2D oyun tarzını öğrenmeyi düşünüyorum. Tabii ki 16 günde bunu öğrenmez fakat öğrenmekten kastım ufak, temel, iş görecek kadar öğrenmek. Genel olarak bunları temel öğrenirsem çeşitli kaynaklardan da yardım alarak ufak çaplı kendi halinde bir oyun yapabilirim diye düşünüyorum. Bu konuda öneri ve tavsiyenizi yoruma yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Bu 16 günlük süreç, GlobalGameJam ve sonrasıyla ilgili de arkadaşlar 3 video daha yapmayı düşünüyorum. İlk video sıfırdan başlayıp bu 16 günlük süreç ve bu süreçte nereden nereye geldiğimin videosu. İkinci video vlog tarzı Game Jam süreci. Son olarak da Game Jam'den sonra Game Jam, Game Jam'de yaptıklarımız, Game Jam'de yaptığımız oyun değerlendirmesi adında 3. videoyu, yani son videoyu çekmeyi düşünüyorum inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videodan sonra ve sonrasında gelecek olan videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.